Evet arkadaşlar, Orhan Gazi Kurban Pazarı'ndayız. Gezmeye devam ediyoruz. Selamünaleyküm emmi. Kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ ol.
Nerenin malı baba?
Kozan.
Neresi?
Aydın.
Kozan Aydın. Kaç, kaçtan başlıyor, kaçta bitiyor?
Dörtten yedi buçuk aralığında.
dört bin ile yedi buçuk arası. Evet arkadaşlar, güzel tekelerimiz var. dört bin ile yedi bin arası.
O satıldı. Öbür yüzünde çarpısı. O da Feis'ten Ceyhan'da, Botaş'ta çalışan bir arkadaş ayırttı.
Şu kabı işte yani, yeri kalır yanıyor kabla.
Yatan mı kabak mı?
Aynen.
Beyaz mı?
Dolu malı.
Ne diyorsun ona amma oğlum?
Ben kapıdan neyi burada yakın öyle uzaktan resimle anlamam.
Tamam anlıyorum ben. Baktım mıydı anlıyorum. Ne diyorsun sen, fiyat ne diyorsun onu bir duyayım.
dört bin altı yüz. E siz de dediniz yani çok demedik mala, mal kalite.
İyidir canım, sen nasılsın? Ne var ne yok?
Ya daha yeni girdik. Bir gezek bakak amma oğlum.
Mal mı arıyorsun?
Bu iş kısmet işi.
He. İyi maşallah.
Kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz canım benim. Ceylan'ı satamadık abi. <laughs>
<coughs> Kısmet olan alır.
İnsanlar abi, insanlarda bütçe darlığı var. Bütçe darlığı.
Vallahi.
Herkes hesabına göre mal arıyor. Evet arkadaşlar, istersen numaranı ver abi, izleyenler gelip alır.
Söyle numaranı.
beş yüz otuz beş yüz on altı yetmiş üç elli iki.
Evet. Evet. İsim neydi abi?
Ali Özgüner.
Ali Özgüner abimi bulun arkadaşlar. Mallar kalite, ışıl ışıl ediyor. Bak o kabak da güzelmiş bak. Harika bir mal.
Hmm.
Allah'ım sat pazarı versin inşallah. Evet arkadaşlar, Orhan Gazi Kurban Pazarı dolmuş. Bütün mallar gelmiş arkadaşlar. Boş çadır yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Nasılsın, iyisin abi?
Hamdolsun canım.
Nerenin malıydı bunlar?
Oradan hadi görün abi.
Kozan Aydın köyü.
Evet.
E baba biz seninle yolun başında görüşmedik mi?
Hatırlayamıyorum ya.
Yok ben de tamam. Hep akrabasınız ya, hep birbirinize benziyorsunuz.
Evet, evet.
İyi maşallah. Kaçtan başlıyor, kaçta bitiyor baba?
Abi malına göre.
Ya şimdi ben bunu izleyenler için soruyorum.
Yok.
Kendim için değil.
Evet.
En tabanla en zirve fiyatına.
Abi en yükseğe, en yük, yükseğini diyeyim abi sana.
Evet abi.
Dur adama, adama baksın adam.
Maşallah maşallah.
Abi bu geçimizin tekesi.
Maşallah.
Ha.
Kaç kilo abi bu?
yüz otuz kilo geliyor abi.
yüz otuz kiloluk bir deki arkadaşlar.
Evet, iki yaşında.
iki yaşında. Yaşı da yokmuş ha fazla.
Evet. Ha, iki yaşında.
İyi maşallah, iyi maşallah.
Asil yörük malı bu işte.
Aynen.
İki yaşında. Fiyatı sekiz milyar abi.
Fiyatı sekiz bin diyor abi.
Evet.
Pazarlığı var içinde ya. sekiz deyince koyup kaçıp gitmeyin yani.
Var. Var tut. Ya aman kaçıp gitmeyin arkadaş.
<laughs>
Yok emme biz mala para diye öyle adam kandırmıyor.
En düşüğü ne kadar baba?
Abi malla göre ben şey diyeyim dört milyar iki yüz elli diyeyim. İki buçuğa da mal var abi.
Ona da e, dört, iki buçukla sekiz arası.
E, ya iki buçuk milyarlık malımız da var.
He.
Dört milyarlık malımız da var. Dört buçuk milyarlık mal da var.
İyi. İyi maşallah, iyi maşallah. Allah'ım sat pazarı versin abi.
Allah razı olsun cemi cümleye. Hadi emme.
Amin, amin inşallah. Hadi alasmadık.
Haydi uğurlar olsun emme.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Emme uğurlar olsun. Bırak emmi sen alacağını. Görüşürüz.
Bir başka çadırdayız arkadaşlar.
Cengiz. Dur. Tamam şu kral gel bak. Cengiz. Sana şunu vereyim bak. Bir tane geliyor bak bana doğru bak. Cengiz. Ha. Kral. Yok şey al gel.
Nere malı usta bunlar? Musul Üçtepe. Kaçtan başlıyor, kaçta bitiyor? Ya şimdi en taban fiyatından en yüksek fiyatını söyle. En taban fiyatından en yüksek fiyatını söyle. beş ile üç yedi. üç bin yedi yüz ile beş bin arası. Vallahi gayet uygun söyledi abim arkadaşlar. Buyurun gelin. Bu da beni yiyecek. Kendini de sevdiriyor adam. Allah satı pazarı versin abi. İstersen numaranı da ver. Gelmek isteyenler arayarak da gelebilir.
sıfır beş otuz beş sekiz yüz yirmi dokuz elli üç yirmi sekiz.
Evet abi. Evet. Anlaşıldı. Evet arkadaşlar. Orhan Gazi Mahallesi'nde abimi bulun. İsim neydi abi?
Hüseyin Keskin.
Hüseyin Keskin abimi bulun. İmamoğlu, Musul Üçtepe.
Evet.
Orada yayla gibi zaten ya. He, ya yarım yayla sayılıyor ya.
Şu mu abla? Gel. İyi burada iyi her şey edersen.
Abi şu, abi şu
Heh.
Aynen.
beyazı tutabilir mi?
Hadi Allah'ım satı pazarı versin abim.
Ben getir ver.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş, hoş geldin.
Baba nerenin malları?
Kozan, Aydınköy.
Kozan, Kozan Aydın köyü iyi maşallah.
Sen de Vadefe'den misin?
Badepe'de mi abi?
Ee, kimlerden?
Kurtlardan.
Oradan. Ben de Kabacıklardanım, anam Kabacıklar.
Anan kabacıklardan. İyi maşallah.
Aydın köyünden.
Ben de YouTube'a video atıyorum baba. Müşterilerini getireceğiz Allah izin verirse.
Ha. Etiketle. Aleykümselam.
Sağ ol baba.
Etiketlersen.
Hamdolsun sen nasılsın? Ne var ne yok? Allah iyilik versin. Fiyat aralığın kaç baba?
Fiyat aralık iki buçuktan altı gibi altı buçuğa kadar devam.
İki buçukla altı buçuk arası arkadaşlar.
Koçlar güzel ama ha. Dekeler emanet mi sizin mi?
Satıldı abi bunlar.
Verdiniz mi?
Arkadaşım.
İkisi kardeş herhalde.
Bilmiyorum. Arkadaşım da bilmiyorum.
Koçlar güzelmiş ya. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup desteklemeyi unutmayınız. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.